Merhaba Saygıdeğer Kalfa izleyicileri. Bugün uzmana sor köşemizde ee, Saygıdeğer Erdem Kaya ile birlikteyiz. Kendisi Sistem Global ortaklarından ve Patent Bölüm Başkanı. Hoş geldiniz Erdem Bey. Hoş bulduk Mehmet Bey. Nasılsınız? İyilik, sağ olun. Sizler nasılsınız? Sağ olun. Kalfa Hanım daha çok mali müşavirler ve mali müşavirlerin e, ofis çalışanları, arkadaşlarımız, meslek mensuplarımız seyrediyor. Onlar da patentle ilgili bize çok sorularla geliyorlar. Burada bir öncelikle sizi tanımak e, ve patent bölümümüzü de bir dinlemek isteriz. Tabii ki. İsmim Erdem Kaya. Aslında 1978 İzmir'de doğumluyum. Elektronik mühendisiyim. 21 yıldır da patent vekilliği dediğimiz aslında mesleği icra ediyorum. Sistem Global'de de patent Bölümü başkanlığını yürütüyoruz. Aynı zamanda da Sistem Global'in grup şirketlerinden Erdem Kıya Patenti'nde kurucusuyum. Biz bu şekilde patent bölümünde yaklaşık 45 kişilik bir ekiple aslında fikirleri, inovatif, yenilikçi fikirlerin değere dönüşmesi sürecine ciddi anlamda katkı koymaya çalışıyoruz. İşte icatlarla, markalarla, tasarımlarla ve bunların korunması süreçleriyle uğraşan, Türkiye'nin çok köklü kurumlarına, üniversitelerine, hizmet veren, aynı zamanda birçok startup'la çalışan, hatta birçok ev hanımı bile müşterisi olan bir şirketiz, bir yapıyız diyebilirim. Ne güzel. Ee, ev hanımlarını iyi soruyorlar. Aslında şöyle ev patenti olan bizim ev hanımı müşterimiz var. İşte bir tanesi halı ile alakalı bir teknolojisi vardı. Bir tanesinin bulaşık makinesinin daha etkin kullanılması ile ilgili bir projesi vardı. Hatta onu beyaz eşya üreteceğine götürdük. Çünkü bir laf vardır. Yani inovasyon acıyı hissetmektir diye. Yani gerçekten acıyı hisseden o süreçte sorun yaşayan insanlar icat yapıyor aslında. Mesela bir ev hanımı da bulaşık makinesini en çok kullanan o. Arge mühendisi değil, onu tasarlayan. Dolayısıyla enteresan fikirler geliyor. Fikrin ondan çıkmasından daha doğal bir şey yok aynen aslında. Aynen öyle, aynen Ya patent, hep konuştuğumuz gibi belki batıda, batı ülkelerde bir kültür, artık Çin'de, belki Japonya'da da hep bir kültürde ama Çin'de, Kore'de oraya geldi. Herhalde bizde o kültürün oturmasına uzak geldiğimiz için ev hanımı deyince ben, ben o yüzden belki şaşırdım. Aslında potansiyelimiz çok fazla. Ben hani birçok da bu konuda eğitimler de veren birisiyim Türkiye çapında. Bizde zeka fazlasıyla var. Ama çoğumuz buluş yaptığımızın farkında değiliz. Ha. Yani bir belki yılların verdiği bir özgüvensizlik, bizden hani bir şey olmaz. Bu külliyen yalan, yanlış bir düşünce. Herkes birer buluşçu olabilir. Dolayısıyla biraz da o kendimizin potansiyelinin farkında olmamamızdan kaynaklı patent şeyimiz, aktivitemiz daha düşük. Ama o da giderek artıyor bu arada hani iyiye doğru bir işte var. O icat çıkarma kültürümüz tam Aynen kültürümüz öyle. Mi? Aynen. Bunu icat çıkara çevirmemiz lazım <gülüyor> yani. <gülüyor> Bize mali müşavirlerden gelen en çok sorular aslında tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi vergiyle ilgili evet, konular, evet. vergi istisnaları. Patente dayalı vergi istisnası nedir? Tabii ki. Şöyle açıklayayım. Bir kere patent bir ticari e, rekabet enstrümanı. Aslında sürdürülebilir rekabetçilik için olmazsa olmaz bir kriter ve Hı. ciddi bir finansal da enstrümandır. Tabii Türkiye'de bu henüz tam farkında değil insanlar. Yani patent nasıl bir finansal enstrüman olarak kullanılabilir? Genel bir çatıyı da söyleyeyim. Bir, bizim mevzuatlarımız gereği şu anda patentin bir finansmana erişim aracı olarak kullanılması mümkün. Üzerine rehin, marka patentin haklarının üzerine rehin konabiliyor mesela. Patente dayalı kredi çekmeye kadar gidebilen bir süreçten bahsediyorum. İşte vergi teşviklerini den faydalanmanızı sağlayabiliyor. İşte bilançonuzu iyileştirme süreçlerinde destekler, değerlenip işte bilançoda devir ya da lisans yoluyla alınan patentlerin, markaların önemli yeri var gibi. Aslında ciddi bir finansal enstrüman ve kurumların aslında bir maddi varlıkları vardır, bir de gayri maddi varlıkları vardır. Türkiye'de maddi varlıklardan herkes farkında bunu Yani nedir? Evet. Han, hamam tabiri caizse binalar, fabrikalar, demir başlar ama gayri maddi varlıkları, yani onun know-how'ı, fikir, mülkiyet hakları, yani markası, patentlerinin değerinin henüz insanlar tam farkında değil. Ama dünyada tam tersi, Bugün işte birçok uluslararası markanın gayri maddiyatlarının değeri, maddi varlıklarının değerinin yüzlerce katı. Bizde de bu şuna geliyor, bir gömü var aslında evimizde öyle düşünün. Bu gömüyü e, hani bilmeden satıyoruz evimizi. Alan kişi bir kazıyor, altını buluyor, oh diyor ne güzel diyor. İyi ki bu adam, satan adam bunun farkına varmamış. O kadar önemli bir kavramdan bahsediyoruz. Vergi istinası bunun önemli bir alt bileşeni. Nedir bu aslında? Dünyada olan bir şeyden bir kere bahsediyoruz. 20'den fazla ülkede uygulanıyor. Patent Box diye geçiyor globaldeki ismi aslında. Patente dayalı vergi istinası uygulaması. Amacımız da burada aslında hani patent üretimini, ARGE yapma sürecini sürdürülebilir kılmak ve böylece teşvik etmek aslında insanları. Detayları zaten birazdan veririz ama hani genel çerçeve bu. Türkiye'ye de 2015 yılından beri aslında gündemimiz olan bir konu. Aslında yine o da yeni bir konu. Evet. Peki hangi kazançlardan istisna uygulanabiliyor? Şimdi şöyle, aslında bu da önemli bir başlık ve tebliğ de belirtiliyor. Şu kısaca tarihi de şöyle anlatayım. 2015'te bu bizim tebliğ devreye girdi. 2016'da daha da sadeleştirildi. Bir değerleme raporu sunmak gerekiyordu normalde bu vergi avantajından faydalanmak için. Onu da kaldırdılar. Direkt beyana dayalı aslında özetinde bir vergi avantajından faydalanma imkanı var. Neler, hangi kazançlar buradan üstesinden? Bir, e, diyelim bir patentiniz ya da faydalı modeliniz var. E, bunun birini lisansladınız. Yani kiraladınız ya da sattınız. Bu durumda elde ettiğiniz kazanç hem %50 oranında kurumlar Vergisinden istisna hem de burada KDV muafiyeti imkanı da var. Artı, bu ama daha nadir olan bir şeydir. Yani Türkiye'de çok sık olan bir şey ne? Siz bir ürüne, diyelim bir mobilya şirketlisiniz. Bir ürüne patent aldınız ve patentli mobilyayı satıyorsunuz. Patentli sattığınız mobilyanın da yine Satıştaki karının yüzde %50'si vergiden muaf. Bu çok büyük bir imkandan bahsediyoruz. Devam ediyorum. De üretim çok prosesi büyük. çok büyük bir imkan. Proses patentlerimiz var. Mesela diyelim siz bir çay kaşığı üretiyorsunuz. Ama çay kaşığına bir patent alma şansınız Vergi yok. Yılların sonuçta ürünü. Ama gittiniz çay kaşığını üretim prosesinde bir arge yaptınız. Ve pro üretim prosesine patent aldınız. Mesela enerji tasarrufu sağladınız. IoT dönüşüm, Endüstri 4.0 bir şey yaptınız sonuçta aldınız. Bu durumda o patentli prosesle üretilen standart ürünlerin satışında da yine aynı vergi muafiyeti var. Büyük imkandan bahsediyoruz. Çünkü bazen bir prosesten 40 ayrı ürün çıkabiliyor. 40 ayrı versiyon çıkabiliyor. Sen ana mesela köke patent aldın mı bütün çıkan ürünleri aslında standart bile olsa o ürünler proses patentli olduğu için yine o ürünler %50'ye kadar kurumlar vergisi muafiyetinden faydalanabiliyor. Son olarak e, yani mesela bir patent davası var, tecavüz davası açtınız. Elde ettiğiniz tazminat gelirleri de karşı taraftan. Aynı şekilde vergiden muaf. Bir ince nüans var sadece. Buluşa atfedilen kazanç diye bir kavram var tebliğde. Bu da önemli. Yani çok basit anlatayım. Tabii bunun detaylı bizde hesaplamalarını yapıyoruz ama diyelim siz elektrik süpürgesi satıyorsunuz normalde. Fatura ettiğiniz elektrik süpürgesi. Ama gittiniz ee, süpürgenin hortuma patent aldınız. Bu durumda tüm süpürgenin karından tabii ki bir yüzde elli olmaz. O hortum patentini atfedilen kazancı hesaplıyoruz. Bir anahtar orada çalıştırıyoruz. O kazanç bazında tabii ki bir istisna oluyor. Ee, yine bu da çok büyük bir imkan. Özetle bunlar. Tabii konu detaylı ben HAP olarak özet bilgileri veriyorum. Çok teşekkürler. Ee, ya Bu çok e, sorulan bir konu çünkü artık vergi mükellefleri e, bu konularda ciddi araştırmalar yapıyorlar. Medyada da görüyorlar, bakıyorlar. O zaman da gelip işte mali müşavirlere evet. bize soruyorlar. Onlar da tabii uzmanlık gerektiren bir alan. Ne kadar HAP şeklinde anlatmaya çalışsanız da biz yine de böyle bir e, soru işaretlerine bakıyoruz. Örneğin ilk sorum şey olacak. Peki bir zaman sınırı var mı? Ne zaman uygulanabilir bu evet, istisna? Çünkü aslında, patent bir süreç, üretim bir süreç. Çok güzel bir imkan, güzel bir soru, güzel bir imkan var aslında burada. Nedir o? Bir zaman sınırımız aslında yok. Biliyorsunuz, sizler daha iyi biliyorsunuz. Sonuçta kurumlar vergisinin yıllık beyan dönemleri vardır. Evet. Üçer aylık dönemlerde geçici vergi beyanları vardır. Siz her beyan döneminde, diyelim üçer aylık dönemde o üç aydaki kazancı işte bir metotla onları bizler onun zaten danışmanlığı veriyoruz aslında ayrıştırıp o beyan edebilirsiniz ya da yıl sonunda, yıl sonunda da. toptan ya da düzeltici beyanla da bunları yapabiliyorsunuz bir sınırımız yok sınırımız ne üst sınır da yok bu arada yani bu kazancın bir sınırı yok siz evet. diyelim teorik olarak 100 milyon TL vergi çıktı 50 milyon TL bile vergi avantajı olabilir yani en ekstrem örnekte bu kadar üst sınır yok. Zaman sınırı da patentin ya da faydalı modelin koruma süresiyle sınırlı. O da nedir? Faydalı modeller 10 yıla kadar geçerlidir. Patent 20 yıla kadar geçerlidir. Patent başvuru tarihine itibaren. Yani 20 yıl boyunca tabii devletimiz bunu devreden çıkarmadığı sürece faydalanabilecek bir haktan bahsediyoruz. Çok güzel. E, i̇stisnadan faydalanma şartları nelerdir peki? Evet, Hadi zaman sınırı yok ama şartlar neler? Evet, en önemlisi burası. Şimdi burada temel aslında belli kriterler var. Her patent her faydalı model Devre, e, burada fayda ne Şöyle söyleyeyim. Birincisi en temel şart Arge faaliyetlerinin yazılım da dahil ve üretim faaliyetlerinin Türkiye'de yapılması şartı var. O patente konu buluş neyse. İkincisi patentin incelemeli patent dediğimiz bir belge sahibi olması lazım ya da olumlu araştırma raporuyla alınmış bir faydalı model olması lazım şartı var. Ne demek bu aslında? Biz patent başvurusu yaptığımızda sonuçta bunun bir kriterleri var, tescil kriterleri var ve ancak bunları sağladığınızda devlet size belge veriyor. Yani bugün başvursak bir patent belgesinin gelmesi bazen bir iki yıl, 3 yıl bile bulabiliyor. O yüzden hani buradan bizi izleyenlere şunu söyleyebiliriz. Patent yeni başvurduğunuz bir konu için bu vergi istanasından faydalanamazsınız. Yani Elinizde tescil belgenizin olması gerekiyor. Ya da faydalı model için de aynı şey geçerli. Tescil belgenizin olması gerekiyor. Varsa faydalanabilirsiniz. RGB'si aldıktan sonra Aynen. üst sınır olmadan, zaman sınırı Gayet olmadan şey, Yeter ki RGB üretimde, Türkiye'de yapıyorsunuz. Patent belgeniz, incelemeli patent belgeniz var. Zaten ticaretleştirmiş oluyorsunuz, bunu. Sonuçta para kazanıyorsunuz bu işten. Aslında en hani önemli kriterler bunlar. Birkaç alt detay var ama onlar genelde çok sorun olmuyor. Okey. Çok teşekkürler Erdem Bey. Peki e, bu konuda sizler nasıl bir danışmanlık hizmeti veriyorsunuz? Çünkü e, netice itibariyle ne kadar sizlerden dinlesek de öğrenmeye çalışsak da işte bir patent başvurusunun yapılması, bir oradaki süreçlerin yürütülmesi de gerekiyor. Tabii bizim hani yapabileceğimiz konular olmuyor genelde. O yüzden hani oradaki sizin hizmetlerinizi bir kısaca dinlemek isterim. Tabii ki. Şimdi aslında bu özellikle patente dayalı vergi istinası konusu evet, multidisipliner bir konu. Tek başına bir patent vekilinin ya da tek başına bir mali müşavirin ya da bir yeminli mali müşavirin yapabileceği bir iş değil. Bu bir takım işi. Dolayısıyla burada aslında bizim sistem global olarak Türkiye'de belki emsal olmayan bir avantajımız oluyor. Çünkü bizim bu takımımızda hem yıllarca vergi alanında yani kamuda çalışmış, çok ciddi yani vergi tarafında müfettişlik, baş müfettişlik yapmış üstadlarımız, akimiz var biliyorsunuz. ve bizim tarafta da Erdem Kaya patent ekibi Türkiye'deki hani patent denince akla gelen ilk 3-4 şirketten bir tanesi çok deneyimli patent vekilleri var. Bu iki ekip bilgisini birleştiriyor. Çünkü neden? İşin hem patentten patent analiz etme boyutu var, teknik tarafı var, Patent hukuku tarafı var ama diğer taraftan da bu bir vergi avantajı. Orada salt bir patent mekiğinin beyanında kimse bu riski almaz. Orada da işte üstadlar devreye giriyor. Bunun tüm vergisel risklerini minimize ederek, sıfırlayarak. Amacımız burada ne? Minimum riskle bizim müşterilerimize maksimum vergi avantajından devletimizin izin verdiği şekilde faydalandırmak. İki temel aslında aşamamız var bu arada. Bir analiz aşamamız var. Yani bize gelen böyle bir teknoloji ya da bir patent geldiğinde önce bir analiz raporu hazırlıyoruz. Yani temel isterler burada var mı? Yoksa da yol haritası çıkarıyoruz. Bakın diyoruz şu anda şu noktada eksikseniz bunu tamamlayın öyle gelin ee, diye. İkinci aşamada mesela burada önemli olan bir şey. Şimdi söylediğim basit kriterler var. İşte patent belgesi var mı yok mu diye ama daha detay e, hususlar var. Mesela bir buluş geliyor bazen. Patentimiz var diyorlar. İşte piyasadaki ürün bu. Sattığımız patenti de bu diyorlar. Bir bakıyoruz o patent o ürünü kapsamıyor bir şekilde. Aa. Tabii bunları çok yaşıyoruz. Bakın bu temel analizi mesela mutlaka bir patent bekini yapması gerekiyor ki ileride vergi cezası riski doğabilir. O yüzden bunların tamamen güvenli tarafta olduğunu emin oluyoruz. Analizi geçtikten sonra diyoruz ki tamam sıkıntı yok uygulama tarafı. Orada da işte bunun detaylı bir raporu hazırlıyoruz. Yani 20 sayfaya varan ki bu beyan hangi gerekçeye dayanır? Hangi hukuki hangi vergi mevzuatına, hangi patent mevzuatına dayandı? Nasıl bir metodoloji izledik? Altına imza atıp detaylı bir metodolojiyle bunu anlatıyoruz. Buluşa atfedilen kazanç ne? İşte ve dönem dönemde, 3 aylık dönemlerde de bu e, istinad edecek tutarları da hesaplamada yine müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Bir yol arkadaşı aslında bu. E bu sayede yani çok rahatlıkla söyleyebilirim, uzun yıllardır milyonlarca lira şu bugüne kadar müşterilerimize vergi avantajı sağladığımızı rahatlıkla söyleyebilirim. Erdem Bey çok teşekkürler, çok yararlı bir konuşma oldu. Bize çok gelen sorularla ilgili çok değerli bilgiler aktardınız. Tekrar tüm meslek mensupları adına ve Kalfa dinleyiciler adına teşekkür ediyorum. Yani ben de teşekkür ediyorum. Kalfa'yı da zaten beğenerek takip ediyoruz. Çok önemli bir proje. Gene sorular gelirse de her zaman biz kendilerine destek vermekten mutlu oluruz. Desteğiniz için çok teşekkürler. Değerli Kalfa izleyicileri, bugün konuğumuz, değerli patent vekilimiz, bölüm başkanımız Erdem Kayay'dı. Kendisine bize yaptığı ve aktardığı değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sizlere iyi günler diliyoruz.